Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar yumurtaları açacağız. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Böyle sıradan bir şey yaptık. <laughs> Aniden oldu arkadaşlar.
Aynen. Evet.
O zaman öncelikle ziyaretçim açsın diyorum. Ve
Tamamdır. Şöyle gözünüzün önünde yırtarak.
gösteriyorum. Şöyle. Evet, başarısız bir açma ile.
Çok çok iyi açıyorum, evet, ciddi söylüyorum.
Çok güzel açtın. <laughs>
Evet, bayağı yani benim üstüme asla bu konuda şey etmeyin. Yumurtamızı
Acaba içinden ne çıkacak?
açtık.
Hmm.
Önce şeker çıktı. Ve kova burcu. Allah'ım. Kova burcu çıktı. Ki ben kova değilim.
Şöyle göstereyim.
Oğlak çıksaydı daha iyi olurdu çünkü yani.
Arkadaşlar bir saniye netleşsin. Sonra mesela tıklayayım.
Neyse arkadaşlar, burada kova yazıyor bildiğiniz.
Şöyle kova yazıyor. Burada da kova gibi bir şey var, tuhaf.
Evet. Böyle güzel çıkmadı.
Şimdi sıra bende. Açıyorum. Evet.
Evet, sen de çok kötü açtın. Biz ikimiz müthiş açıyoruz gerçekten.
Evet. <laughs>
İkimiz müthiş açıyoruz yani. Bu konuda kimse bize bir şey diyemez.
Evet. Şunları da hemen çekelim. Şekerlerimiz yine.
Anam sana da çok kötü.
Ve arkadaşlar burada bir sinek gibi bir şey var. Çok tuhaf bir şey.
<laughs>
Bu nedir arkadaşım? Şu arkadaşlar hani Sinay diye bir tane var ya, bence o çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Allah'ım, hiç güzel bir şey çıkmadı.
Şöyle etrafı toparlayalım.
Belki gidip yeniden alırız.
Arkadaşlar bir de kırılan bir parçası var burada. O zaman şöyle etrafı toparlayalım ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
<laughs> Evet.
Umarım abone olup kat arkadaşlar söyleyemiyorum bu aralar.
Abone.
Kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Like, like, like.
Hoşçakalın.
Like'ınızı